Hadi hadi. Oğlum hadi hazırla sen de bavulunu. Hazır baba benim. Hadi hadi, tatili çok uzattık hadi. Hadi eve gideceğiz. Tamam baba ya. Geliyoruz. Bekliyorum sizi ha arabada. Tamam baba. Şöyle garajımızı açalım. Bekliyorum ha. Tamam baba geleceğiz. Aşkım tamam ya. Geleceğiz dedik. Hadi oğlum biz de gel gidelim. Tamam anne geliyorum. Oyuncağım Bobo'yu alayım. Tamam oğlum unutma hiçbir şeyini. Tamam anne. Şuraya garajımızı kapatalım. Ne oldu hayatım? Neden geç kaldı çocuğumuz? Oyuncağı Bobo'yu unutmuş. Tamam hayatım. Şimdi aldım Bobo. Valizim annem götürdü. Neyse hemen gideyim. Şöyle. Kilitleyeyim mi baba? Kilitle oğlum hadi seni bekliyoruz. Tamam baba geliyorum. Geldim baba gidelim. Hadi gidelim. Gidelim hadi. Rolls Royce. Güzel mi oğlum sence Rolls Royce? Güzel babacım güzel de neden bu kadar yavaş? Ay oğlum bir dakika ben onu hemen bir dakika oğlum ben onu hemen ayarlayacağım. Ananı. Ayarladım oğlum. Şöyle gidiyoruz. Ha, hızlandı bak. Güzel. Aa, akşam oldu baba. Evet oğlum akşam oldu. Neyse gidelim hadi. Bismillah. Hanım bir şey istiyor mu marketten? Yok bey yok, gidelim hadi. Evimize gidiyoruz. Gidelim. Bu arada hanım ben evi değiştirdim. Değiştirdin derken bey. Göreceksin. Bey. Bu ne? Gerçekten inanamıyorum sana. Bu kadar zengin mi oldun sen harbiden de? Evet hayatım zengin oldum. Şöyle. Geldik. Yer altından biz olmadığımızda evde yer altına iniyor. Sonra da çıkıyor geri. Geldiğimiz ne? Vay baba iyiymiş. Neyse hadi oğlum atlayın. Dur benim şuradan bak şeyleri alayım. Tamam baba. Ben şöyle hemen şey yapayım. Şunları şöyle odalarına yerleştireyim. Oğlumun odasına kendi valizini yerleştireyim. Şöyle yerleştireyim.
Şimdi bizimkileri yerleştireyim odamıza. Tamam. Şöyle dur. Şöyle yerleştirdim. Tamam. İyi ki değiştirmem iyi olmuş. Çok güzel bir ev çünkü çok beğendim. Baba bu ne biçim ev? Harbiden de çok büyük. Evet oğlum çok büyük değil mi? Evet babacığım çok büyük. Neyse. Neyse ben işlerim var yukarıda. Siz burada bir şeyler yapın artık. Evi gezin. Tamam baba. Tamam aşkım. Şöyle. Vay be anne çok büyükmüş bu ev. Evet oğlum çok büyük. Şuraya bir bakalım mı? Evet bakalım. Oo, oo anne tam istediğin tarzda bir mutfak. Aa tam da istediğim bir tarz. Oo çok güzel, çok büyük. Oo koltukları çok değişik. Aa televizyon ne var? Güzel. Burada da kaç kişilik bu? 6 kişilik bir masamız var anne. Evet oğlum çok güzel. Biraz daha gezelim hadi. Aşağısı zaten garaj. Burada ne var? Tuvalet varmış. Burada ne var anne? Bilmiyorum ki oğlum, bir gir bak. Oo anne burada çok güzel bir şeyler var. Oo bu çok güzel bir oda. Evet oğlum bu çok güzel bir oda. Aa anne sizin giyecekleriniz. Aa tam istediğim moda. Tam istediğim moda kıyafetler burada. Oğlum sen az çıksana. Tamam anne çıkıyorum. Oo cam desenli. Çok güzel. Çok güzel. Burada da çok güzel. Aa televizyon var burada da. Annemle babam televizyon izleyebilir. Çok güzelmiş. Acaba benim odam ne işi? Merak ettim. Bir yukarı çıkacağım yukarı. Baba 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 baba. Efendim oğlum. Benim odam nerede? Düz git oğlum. Sola dön sonra. Tamam baba. Ben gidip bakacağım şimdi. Sesim de değişti nedense. Aa burada da oturma alanı ve televizyon var yine. Oo spor salonuna bak çok lüks. Oo burada çok güzel şeyler var. Aa şezlong. İki tane burada. Açabiliyor muyum? Hadi hadi. Of ev gitti ya. Neyse ben odama bakacağım, odama odama. <laughs> Odama bakacağım. Burası ne ki? Aa bu yine bir tuvalet. Aa burada da varmış aynı içinden güzel. Bu ya ne? Aa misafir odası bu yaşı ve arka bahçeyi macerayı. Güzel sevdiğim. Bu yaşı benim odam. Babam düz git sol dön, dön demişti. Evet. Çok güzel. <gasps> Burada da mı şezlong var? Yaşasın. Artık benim kendime özel bir şezlongum var. Ama bir dakika. Heh, tamam ben şimdi şöyle şöyle düzenleyeceğim. Ben şöyle oyun odası koymak istiyorum. Ya bu ne ya?
Oyundan bu yaşamışım ya. Evet, şöyle balonlarla kaplayayım ben. Bir de şöyle kıyafetlerimi koyayım şuraya ya. Sonra şuraya kıyafetlerimi koyayım. Tamam. Oo, benim mini games'im vardı. Nerede o? Ha, buradaymış. Ya bu ne ya? Ben bunu istemiyorum. Tank oyunu istiyorum ben. Tank var mı? Var, yes. Aa, balonum gitti. Neyse yenisini koyayım. Evet, koydum. Şöyle başka ne yapacağım? Başka ne yapsam? Başka bir şeye gerek yok ya. Bir de enstrüman aleti var olsun. Ama yok ya şimdi. Neyse bu kadar yeterli. Neyse ben burada tabletimle oyun oynayayım. Oturayım şöyle. Şöyle oturayım bari. Ne? Tamam, oturdum. En sevdiğim oda kıyafetlerimi giydim ve çok güzel oldum. Neyse ben odamızı süsleyeceğim. Bakayım ne koyabilirim. Şöyle makyaj olmazsa olmaz. Makyajı nereye koysam acaba? Şuraya koyayım. Evet. Bu güzel. Şimdi ayna koyayım şuraya. Dur. Buraya. Bir dakika. Bir dakika. Ayna olmuyor. Neyse aynayı boş ver. Başka ne koyabilirim? Kıyafetler. Gerçi doğru, kıyafetler orada vardı. Başka ne koyabilirim? Işıklar koyayım. Evet, çok güzel olur. Şöyle bir beyaz ışık buraya. Bir de şuraya. Bu ne ya? Bu olmadı. Şunu şuradan kaldır, tamam. Bunlar niye olmuyor ya? Allah Allah. Bunlar niye değişmiyor? Renkleri değişmesi lazımdı normalde bunların. Ve bir dakika. Tamam. Şöyle tamam oldu. Renksiz de olur, olsun. Bir de şuraya koyacağım. Tamam, koydum. Başka ne yapabilirim? Bence dışarıya biraz önem vereyim. Aa dur, ışık gitti. Hemen şuradan şey yapalım. Açtım. Şuraya şöyle çadır mı koyalım?
Bunlar ne ya? Ya ben bunu değiştirmek istiyorum. Ne sıkıntılı bir kutuymuş bu da. Ah, düştüm. Oy. Of, nasıl değiştireceğim ben bunu? Aman boş ver. Başka ne yapabilirim acaba? Ya olmuyor. Neyse ne. Ben de bari ne yapsam? Oturayım bari ben de. Ev güzelmiş ha. Aa, yarın bizim oğlanın şeye gitmesi lazım okula. Ve saat 10 olmuş. Hemen oğlumu uyarmalıyım. Hem de hemen. Ay, buraya ne olmuş ya? Buraya ne olmuş? Neyse şunları kaldıralım. Bu ne ya? Buralara ne olmuş? Ben buralara bir şey koymadım ki. Of. Neyse. Hayatım, hayatım, hayatım. Efendim aşkım. Hadi yatalım, saat 10 oldu. Sen de işe gideceksin yarın. Oğlumuz da yarın okula gidecek. Aa evet doğru, sen hemen oğluşumuzu yatır. Tamam, tamam bey. Şöyle. Gidelim. Oğlum, oğlum, oğlum. Hemen hemen şeyine gidiyorsun. Hemen yatağına gidiyorsun. O tableti alayım ben. Hayır anne, alma, alma. Aldım ki. Ha. Aldım. Hayır ya. Şunu da koyayım şuraya. Tamam koydum. Neyse ben de yatmaya gideyim artık. Şöyle yatayım. Ay dur, ışıkları kapatmadım. Tamam. Hapiş hapiş. Ay ben ne bari. Hemen yatayım bari ya. Oğuşumuz da yatmıştır. Yatayım ben de bir. İyi geceler aşkım. Aa bu niye açık? İyi geceler bir tanem. Şöyle. Dur. Hapiş, hapiş. Hapiş, hapiş. <gasps> Sabah oluyor. Hemen hazırlanmalıyım. Şöyle hemen hazırlanayım. Kafa seni bırakayım şöyle. Defterlerimi, her şeyimi aldım. Tamam, hemen annemleri uyandırmaya gideyim. Aa, perdeler açık kalmış. Bir dakika.
Nasıl açacağım? Hadi hadi. Tamam açıldı. Günaydın anne, günaydın baba, günaydın oğlum, günaydın oğlum. Hadi hadi yemeğini ye de hemen git. Tamam anne.